bilemez tabii ama dinlemiyordur da şu an. Yani hiç mütevazi olmayan birisi. Düşünün kendimizi nasıl yanlış tanıyoruz. Ya da ben mesela çok iyi iletişimim var diye yazsam o kadar da iyi değil demek ya da hiç iyi değil. Yani aslında bu oto liderlikle oto keşif de sanırım. Yani kendi kendini keşfet ve kendi kendinin lideri ol bu yeni dönemde. Birçok şirket eğitim planlamasında eskiden yaptığımız şeyi bırakıyor diye biliyorum hocam, benim gördüklerim. Yani neyi bırakıyorlar? Hani kişinin neyinin eksik olduğunu bul, onu kapatmaya çalış devri çoktan geçmiş durumda. Kişiye platformu veriyorlar ve sen kendi kendine bul.
Evet.
İstediğin eğitimi seç modelleri var artık. Yani böyle İK bize bir şey yapsın, İK bizi hani devlet bize yardım etsin mantığı gibi bir mantık çok geride kalmış ve işe yaramayan bir mantık olarak gözüküyor hocam. Çalışan açısından da bir yetkinlikten bahsettiniz hocam. Gelişme isteği, yeni yetkinlik dediniz. Yani bu çağın hani altını çizmek istediğim, yani yeni yetkinlik, yani bu korona sonrasında zaten önemliydi ama yeni dönemde gelişme isteği, oto liderlik dediniz, dayanıklılık dediniz.
Evet.
Belki bunu biraz açarız. İnisiyatif kullanma artık çalışanların artması gerektiğini söylediniz. Yani insanlar, bizi dinleyenler de lütfen bu konuda kendilerini değerlendirsinler. Mesela inisiyatif alabiliyor musunuz? Yoksa sürekli yöneticiyi mi arıyorsunuz ya da toplantıda sorarım mı diyorsunuz? Mesela buna bir bakmak lazım belki de. Bir de hocam bu çağa adapte olmak için çalışan açısından bahsettiniz, İK departmanı açısından değişiklikleri söylediniz. Başka değişiklikler de paylaşacaksınızdır. Esnekliği nasıl değerlendirirsiniz bu konuda?
Yani esneklik tabii şey bir konu, önemli bir konu. Ben bunu İK planlamanın içine almak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü İK planlama esasında bizim bir esneklik modelimiz. Yeni esneklik modelleri var. Esasında yeni derken çok uzun zamandır var olan ama ülkemizde çok tartışmadığımız esneklik modelleri var. Türkiye'de rakamlara baktığımızda esasında özellikle bizim de yaptığımız bir çalışmada da bulmuştuk. Şöyle söyleyeyim, Amerika'da yani 2018 verilerine göre 4,3 milyon kişi uzaktan çalışıyor ve bunun arttığı görülüyor. Avrupa Birliği'ne baktığınızda da Eurostat'ta ise Avrupa Birliği'nde yaklaşık toplam iş gücünün %5,2'si esnek çalışma modellerini tercih ediyor. Diğer taraftan da Türkiye'de ise bu oranın %2,2'lerde olduğu, yine Eurostat verilerine, bizim verilerimize de baktığımızda, bizim yaptığımız son bir çalışmada ise bizde ise gördüğümüz işte katılımcı işletmelerde %37'sinin işte kısmi zamanlı, %18, 19'un esnek çalışma modellerini toplam iş güçlerinin %1 ile 10'u arasında tercih ettiklerini gördük.
Hı. Hı.
Yani esasında bu oldukça beklentimizin altında bir rakam. Çünkü biz ona alışık değiliz. Bu çalışma modeline daha adapte olmadık. Hani bir anlamda esneklikle ilgili bu verilerimiz varken diğer taraftan da Avrupa, özellikle Avrupa tartışıyor. Amerika bu konuda biraz daha arkadan geliyor. Biz hep zamanı denk aldık. Yani bugüne kadar hep kriterlerimiz zamana dayalıydı. Yani neydi bu? İşte var esnek çalışma, iş paylaşımı, vardiyalı çalışma gibi çalışma modellerinden bahsederken şimdi farklı esnekliklerden de bahsedebiliriz.
Hı.
Örneğin sayısal esneklikten bahsedebiliriz. Var olan sayısal esneklik bize esasında işletmelerin çeşitli çevresel zor koşullarda, zor dönemlerde veya dış çevreden kaynaklanan çeşitli nedenlerle çalışan sayılarında oynama yapması anlamına geliyor bu.
Ne demek hocam? Sayısal esneklik. Hı.
Bu esasında bizim var olan bir modelimiz. Ne zaman var mesela? Örneğin turizm sektöründe işte oteller biliyorsunuz çekirdek iş gücüyle çalışırlar ama ne zamanki sezon arttığı zaman, yani yüksek sezonlarda ise personel sayısının arttığını görürüz.
Hı.
Sonra tekrardan işte kış zamanlarında oteller kapandıkça çok küçük rakamlarla çalışırlar. Bu bize sayısal esneklik getiriyor ama sayısal esneklik arkasında şunu görmemiz gerekiyor. Yani bundan sonra şirketler şu soruyu soracaklar. Benim gerçekten çekirdek personelim kaç kişi olmalı?
Hı.
Ve bunun yanında da perifer dediğimiz biraz daha böyle yardımcı, çevre diyelim, yardımcı personel diyelim ya da iş gücü diyelim buna. Yardımcı iş gücü istihdam edebilirler ki bunları artık farklı çalışma biçimleriyle elde edeceğiz. İşte örneğin kısmi süreli olabilir bunlar veyahut da dışarı geçici iş ilişkisi olabilir.
Hı.
Outsourcing, yani dış kaynaklardan faydalanma olabilir. Yani ben bu modelin, evet tabii ki biraz tartışmalı bir model. Üzerinde çeşitli hali hazırda eleştirilerin olduğu bir model. Ama sayısal esnekliğin işletmeler tarafından tercih edilebilir bir model olabileceğini öngörebiliyorum.
Hı.
Evet, farklı bir perspektiften gerçekten eleştiriye açık. Çünkü burada güvencenin, yani iş güvencesinin kaybından bahsediyoruz.
Hı hı.
Özellikle ülkemiz gibi bizim iş güvencesini konusunda nacizane hani hepimiz iş güvencesine önem veren bir ülkeyiz. Çünkü risk almayı sevmiyoruz. Böyle bir kültürüz biz. Bu riskli bir durum çalışanlar için. Bu bir zorlayıcı bir faktör olarak karşımıza gelebilir diye düşünüyorum. Hani aklıma gelen ilk esneklik türü, yani sayısal esneklik bir anlamda bizi farklı çalışma biçimlerine götürebilir.
Hı hı. Peki hocam şey geldi aklıma bir anda. Yani bir plazadan girdiğinizi düşünün. İzleyenler de düşünsün. Giriyorsunuz. Aslında ben mesela %35 gibi bir rakam görüyorum girişte, kocaman düşünün. O aslında şu an şunu düşünelim. Gerçekten bir işletmedeki %35 çalışanla birçok çalışmada benim hani baktığım örneklerde literatürde %35 ile de işlerine devam edebiliyor insanlar. Ya da çalışma saatinin %35'i %40'ında çalışmayla ortalamada tabii ki. Ya bir gün sabaha kadar çalışırsınız. İki gün bir iki saatlik yoğun çalışmanız olur.
Bu şekilde yeni modeller, çalışma modelleri var. Avustralya'da mesela sırf bu işi yapan bir firma var.
Hı hı.
Sadece bu bizdeki işte sadece mesela temizlik hizmeti satan firmalar var. Hani o işçileri pazarlıyorlar diyeyim tırnak içinde. Hani o insanlara iş buluyorlar diyeyim. Mesela Avustralya'da şöyle bir şirket var hocam. Sadece sırf onu değil, ücret mesela uzmanları kategorisini seçiyorsunuz. Ücretin altında diyor ki uzun vadeli teşvik planı istiyorum.
Hı
İstiyorsunuz. Ayda kaç günü seçiyorsunuz? Bir gün gelecek. Ve bir gün gelip size ayda uzun vadeli teşvik kuruyor. Eskiden nasıldı? Şimdiki bizim yöntemde ya bu yeni bir ücretçi alacaksınız müdür. Yıllık 300-400 bin lira maliyeti var. Ona katlanıyorsunuz sırf o uzun vadeli teşvik planını bildiği diye. Bazen de korktuğumuz bu iş güvencesi konusu tabii ki bugün herkesin korktuğu bir konu. Yani genel müdürlerden YMY'lere kadar bir konu. Bazen de Arap atasözü var bir tane. Hani güzel bir atasözü, insan korktuğu şeyler bilmediği şeyden, belirsizlikten korkar, bilmediği şeyden korkar diye.
hı.
Bu korkular birazcık da bize iş güvencesi korkusundan bahsediyorum. Bize engel oluyor gibi hocam. Yani aslında belki de iş güvencesi korkusundan sıyrılıp bizim yeni yetkinliklerle, yani ayda bir gün benim ne diyeyim 2 gün bir şirkette. Diğer şirkette ayda 3 gün. Çalışma modelleri çok uzak değil gibi. Ne dersiniz, iş modelleri buna kayıyor gibi.
Çok uzak değil. Evet, çok uzak değil. Bunu yapan şirketlerin var olduğunu duyuyoruz. Bugün böyle çok meşhur, çok ünlü, özellikle kendini iyi tanıtmışlar ve bu şekilde projeler yapan firmaları görüyoruz. Online, hali hazırda birçok firmanın bu online danışmanlık hizmeti aldığını görebiliyoruz birçok konuda.
Hı.
Bu özellikle mentorluk olabiliyor, koçluk sistemleri olabiliyor. Yani bunları görmekteyiz. Bu anlamda sizinle hemfikirim. Hani korkunun ecele faydası yok ama biz buna alışık değiliz.
Hı.
Diğer taraftan da tabii ki güven, yani bir taraftan da tabii şunu da görmeniz gerekiyor. Biz iş güvencesi korkusu yaşayabiliyoruz ama güvenceli esneklikle de ilgili sıkıntılarımız var.
Hı.
Birçok ülkede güvenceli esneklik sağlanmış durumda. Yani belirli bir miktar rakam çalışanlara sağlanıyor. Yani Türkiye'de bunlarla ilgili sıkıntıların olması ama şu anda görüyoruz ki bizim 4857 sayılı kanunumuz da birçok esnek çalışma modeline izin veriyor. Şimdi bunları kullanmadıklarımızı ya da daha aktif olmayanları kullanmaya çalışacağız diye düşünüyorum. Göreceğiz. Mesela ben çağrı üzerine çalışmayı nedense bilmiyorum. Tabii ki hukukçu olmadığım için yanlış bir ifadede bulunmak istemiyorum ama genellikle nerede görebiliyoruz biz bunu?
Hı hı.
Hizmet sektöründe görebiliyoruz.
Hı.
Ani çağrıma, işte yine ulaşım, kargo, lojistik gibi sektörlerde görebiliyoruz. Medya sektöründe görebiliyoruz. Ama böyle hani o bir sizin dediğiniz gibi bu işte bizim bu binalarımızda yüksek ne diyelim gökdelenlerdeki çalışanlarda çağrı üzerine çalışmayı çok görmedik. Ama neden olmasın? Bu modeller de etkili olabilir. Çünkü sonuçta belirli bir çalışma süresini garanti edebileceğiz.
Doğru.
Bu anlamda ben bunun da bir yeni bir model olabileceğini düşünüyorum.
Yine proje temelli yapılanmaya doğru geçiyoruz.
Hmm.
Bu özellikle craft şeyde bahsedilmiş değil mi? VUCA.
Hmm.
Yani bir çalışandan esasında ne bekleyeceğiz? Bir işin olabildiğince tamamını yapmasını isteyeceğiz. Bu yalın yönetimde de zaten var olan bir yaklaşımdı. Ben hani bu iş güvencesizliğini insanın, yani iş güvencesi kavramını kendisinin yenebileceğini düşünüyorum.
Hmm.
Yani kendi yetkinliklerimizi, bu kendi beceri setimizi ne kadar güçlü kılarsak ve yeni yetkinlikleri ne kadar kendimizde edinmeye çalışırsak o kadar daha ne diyelim, daha tercih edilebilir bir çalışan olabiliriz diye düşünüyorum. Yani kanımca.
Değil mi hocam?
Ama diğer taraftan da tabii devletin de destek politikalarına ihtiyacımız var.
Haklısınız yani.
Bilemiyorum yani bu iki tarafı biraz zor bir durum. Yani bıçak, hani bu bıçağın iki tarafı da keskin. Nasıl bir denge kurulacağını zaman içinde göreceğiz. Şu anda hani biz hiçbirimiz iş güvencesiz, yani işimizi kaybetmeye hazır değiliz. Ama bunlarla da karşılaştığımızda da işte resilient olmak dedik, hani dayanıklı olmak. Bunu bize
Hmm. Çok popüler bir konu hocam bu. Dayanıklı olmak derken hani çok, yani bu arada hani izleyenlerle de paylaşalım, böyle birçok çalışmalar yapılıyor arkadaşlar şirketlerde. Dayanıklı liderlik. Mesela 2020 yılında ben uluslararası bir şirketten duymuştum. Bütün herkesi işte yurt dışında bir ofiste topladılar. Tek ana konu İK'da dayanıklılık, resilience falan diye. Yani bu konuda birkaç şey söylemek ister misiniz? Yani dayanıklı olmaktan kasıt ne?
biraz
Esneklikle bir ilişkisi var mı? Nasıl bir şey acaba?
var esasında. Hani bir anlamda dayanıklılık kişisel bir özellik.
Hmm.
Ne kadar kendi dayanıklılığımızı arttırırsak o kadar işte çevrede meydana gelen olaylara karşı daha ne diyelim dik durabiliyoruz diyelim çok basit anlamıyla. Ama tabii ki esnekliğin artması dayanıklılığın da artması anlamına gelecektir. Yani bunların arasında zaten yani bu dayanıklılığın içinde bir miktar esneklik de var.
Hmm.
Ama biz bunu şirket perspektifinden bakıyoruz. Ben bunu şirket perspektifinden bakmaktan ziyade bireylerin kendi dayanıklılıklarını arttırmaları gerektiği görüşündeyim.
Hmm.
Yani bugün neyi yaparsak yapalım kendimiz için yapıyoruz. Yaptığımız her yatırım kendimize, bütün çalışanlara önerim bu. Hiçbir şeyi şirketiniz için değil, bütün yaptıklarınızı kendiniz için yapın. Çünkü biz artık rahatlıkla istihdam edilebilir, yani bunu söyleyeyim, istihdam edilebilir olma kaygısı yaşamamak için beceri setlerimizi, bilgimizi ne kadar arttırırsak rahatlıkla iş bulabiliriz. Bu ikilem, yani bu bizi biraz hep şirketten beklemeyelim. Ben ne yapabilirim? Ben kendimi nasıl geliştirebilirim? Kendimi geliştirdikçe zaten diğer istihdam edilme olasılığım da artar diye düşünüyorum.
Çok güzel hocam ya. Burada o zaman şöyle direkt bir şey söylemek istiyorum. Bir soru da vardı. Ne yetkinlikler, neler öğrenelim İK'cılar olarak diye sormuş ama ben nacizane kendim paylaşayım.
Dijital insan kaynakları araçları çok gelişecek. Dijital veri bilimi konusunda, yani bugün izleyenler belki biraz, ben şimdi siz söyleyince hani kendinize yatırım yapın deyince birazcık böyle ben de neyi eksik yapıyorum diye düşündüm. O yüzden bir net somut öneriyle de bağlayayım ben bu kısmı. Şöyle diyebiliriz. Birincisi, yeni çağda, evet Bekir Bey sormuş. Yeni çağda Bekir Bey'e şöyle bir şey önerebilirim. Yani ve izleyenlere de, sonradan YouTube'dan izleyeceklere de. Benim iş zekası raporu yapma yetkinliğine herkesin sahip olması lazım. Bakın, iş zekası raporu yapma yetkinliği. Ya ne diyorsunuz? Bu şimdi ITC mi olacağız, İK'ciydik ya da mühendistim, hiç fark etmiyor. Reklam gibi olmasın ama hranalitik.com'da bununla ilgili bir yazı var. 10 dakikada, 5 dakikada İK analitik raporu veya iş zekası raporu yapabiliyorsunuz. Araçlar o kadar gelişti ki işe girişte artık Excel soruluyordu. Outlook biliyor musun, mailing, Lotus biliyor musun? İşte Access biliyor musun soruluyordu. PowerPoint'in nasıl soruluyordu. Şu an yeni soru, Microsoft'taki direktörler de bunu söylüyor. Diyorlar ki iş zekası biliyor musun? İş zekası nedir söyleyeyim. Raporu mobilden erişilebilir hale getirmek. Yani 10 dakikada yapıyorsunuz. Bütün yöneticileri açıyorsunuz bu raporu. O yüzden birinci yetkinlik belki iş zekası olabilir. İkincisi, yani izleyen herkese YouTube'dan da sonrasında da bir tane veri yazılım dili öğrensinler. Çok kolay, en kolayını söyleyeyim. SQL. Yapısal sorgulama dili demek SQL. Öğrenmeniz temel olarak 6 saat sürer. Yani temel sorgu yazmayı birçok kaynaktan öğrenebilirsiniz. Ve veriyle ilgili ne iş yapacaksanız yapın. Bugün bakın veri, hocam veri dedim, yeni petrol diyorlardı veriyi. Artık petrol diyemeyiz. Petrol eksi 16 dolara düştü.
Evet.
Ya eksi 20 dolar nasıl olur canım? Bunlar da para mı veriyor üstüne? Para veriyor çünkü o at başı, benim eşim de enerji sektöründe çalışıyor. Bu at başı dediğimiz şeylerin çalışmasının durdurursanız çalıştırma maliyeti çok yüksek.
Hı hı.
Durduramıyorsunuz, alan da yok. Bunu birinin sizin yerinize depoda tutması lazım.
Depolması lazım.
Depoda tutması için de siz adama para veriyorsunuz. Birisi de Şükran Hanım Select Yıldız From yazmış.
Hı hı.
Hemen SQL kodunun temelidir. Sağ olsun. En temel SQL kodu şu. Şükran Hanım'ın yazdığı kodu biliyorsanız en azından SQL'i %10 biliyorsunuz demektir. Mesela Şükran Hanım'a da teşekkür ederim. Hemen öğretti bize. Yani ne yapacaksanız petrol de değil artık. Yeni çağın en önemli aracı veri. Ne yapacaksanız, yani hiç ayakkabı mı satıyorsunuz? Hiç fark etmez. Kuru yemişçide bile ben size bir tane iş zekası raporu yaparım. Satışlarınızı arttırırım. Hangi kahve satıyor? Hangi fıstık satıyor? Yani en marketlerde hangi reyonda daha çok insan geziyor?
Evet.
Bütün dünya çimentoculardan tutun. Bak çimento ile ilgili bir eski genel müdürle geçen haftalarda bir konuşma yaptım. Dedi ki biz bile yaptığımız şeyde nereye ne sıcaklıkta götürdüğümüze göre dayanıklılığı değişiyormuş betonun. O yüzden orada bile Veri bilimini kullanıyoruz dedi. O yüzden benim hani şimdi birazcık da heyecanlandım, kusura bakmasın izleyenler. Yani şey için heyecanlandım. Yani heyecan duydum anlamında söylüyorum. Yani yeni bir şey öğretmek dediniz, öğrenmek dediniz, oto liderlik dediniz. Bir de zaman yönetimi dediniz hocam. Bunlar yani bir Mustafa Acungil'i de burada analım. Yapay zeka uzmanı, gelecek bilimci kendisi. Mesela onun bir sözü var şöyle. Diyor ki haftanızı nasıl yönetirseniz hayatınızı öyle yönetirsiniz. Bakın benim ömrüm şahsi olarak hayatımı yönetmek üzerine düşünmekle geçti. Ve inanın büyük yani çünkü uzun vadeli hedefler koydum. Acaba buraya mı geleceğim? Bilmiyorsunuz ki bakın bir hedef koysaydınız değişmişti. O yüzden siz bırakın uzun vadeli hedefleri, haftanıza odaklanın. Yani uzun vadeli hedefiniz olsun ama bu hafta mesela bu veri bilimi dedik, SQL dedik. Ne yaptınız bununla ilgili? Artık dünyada çok büyük bir sorun çokluk sorunu. Yani her şey çok. Yani bakın ben şimdi diyelim ki SQL öğrenmek yazın Google'a herkes. Çok. Bunun en iyisini seçmek sıkıntı birazcık. O yüzden artık yeni dünyaya adapte olurken de çokluklar dünyası, yokluklar dünyasından çokluklar dünyasına geldik maalesef diyeyim tırnak içinde. Ama bu çoklukta en iyi yararlı olacak şeyi, veriyi, bilgiyi seçmek kısmı çok değerli. Hocam bu oto liderlik kısmına ben taktım. Ben kendimi acaba nasıl yönetiyorum diye dönüşte bir bakacağım. Yani kendime komut verebiliyor muyum, alıyor muyum diye.
Yönetiyorsunuz.
Zaman esnekliğinden, esneklik kavramı deyince bana hocam lastik geliyordu aklıma. Hani öyle düşünelim. Şimdi siz dediğiniz gibi bir zaman esnekliği var artık. Yani part-time çalıştırmak, başka türlü 3 ay çalış, 6 ay dinlen, mevsimsel çalış. Bir sayısal esneklikten bahsettiniz. Başka esneklik tipleri var mıdır? Hani biz esnek olacağız da nasıl adapte olalım? Ne dersiniz?
Evet.
Var mıdır böyle önerebileceğiniz?
Bir başka esneklik türü de fonksiyonel esneklik. Yani çalışanlar geçmişte tek bir uzmanlık alanına sahip oldulardı ya da öyle biliyorduk biz. Ama bundan sonra diyoruz ki birden fazla uzmanlık alanına sahip olabilirsin ve bununla ilgili neler yapabiliyorsun. Hani bu anlamda böyle düşündüğünüzde ben hani fonksiyonel esnekliğin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu esneklik insan kaynaklarında da esneklik anlamına geliyor. Yani çalışanlardan bekliyoruz ama insan kaynakları profesyonellerinin de buna adapte olacak şekilde kendilerini geliştirmesi gerekiyor. Bu anlamda da bizim fonksiyonel esnekliğe önem vermemiz, değişen şartlara uygun bir şekilde çalışanlarımızı çoklu becerilere hazır hale getirmemiz gerekiyor. İşte buna biz yatay fonksiyonel esneklik derken diğer taraftan da bir başka bir esneklik, yani yine fonksiyonel esnekliğin altında dikey esneklik var. Bir çalışanın kendisinin üzerindeki ve kendi altındaki görevleri yerine getirebilmesi. Bu da hemen aklımıza işte projeyi getiriyor. Yani bir işin tamamını yerine getirebilen bir çalışan. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Yani zincir gibi düşünüyorum. Eğer bir çalışan bunlara sahipse ya da bir şirket bunları talep ediyorsa o zaman böyle bir yapıya geçecektir. Yani bizler de Bunları görebiliyoruz. Hani tabii ki böyle olacak demiyorum. Bunların olma olasılığı yüksek. Yani bundan sonra daha fazla pahalı bir yöntem, maliyetli bir yöntem olabilir esasında fonksiyonel esneklik. Ama diğer taraftan da şirketlere çok çeşitli avantajlar da sağlayacak.
Hmm.
Yani şirket açısından baktığımızda. Diğer taraftan çalışan için de avantajlı bir durum. Çünkü gerçekten beceri setini, yetkinlik setlerini arttırdıkları için de istihdam edilebilirliklerini arttırıyor. Yani ben burada gerçekten kazan kazan bir durum görebiliyorum. Ama diğer taraftan muhakkak başka sorular gelecektir, aklıma geliyor ama onu da ben sevgili izleyicilerimize bırakmak istiyorum o soruları. Tabii arkasından olumsuz yönler de belki gelebilir ama böyle bir tabii ki her şeyin, her olumlu tarafın bir olumsuzluğu da söz konusu olabiliyor.
Tabii.
Bu taraftan da yani böyle baktığınızda İK profesyonelleri yetkinlik setlerini geliştirmek durumunda kalacaklar. Yeni işler veriyoruz yani bunda da İK profesyonellerine.
İş zenginleştirme olarak hocam mesela bir örnek ben vereyim. Mesela bir bordrocu için bana hedef sormuştu bir şirket. Ya bordrocu şimdi adam ne yapsın? Ya hazır matematiği var, giriyor, hesaplıyor. Bu adam daha ne yapabilir? Mesela o kişiye iş hukuku konusundaki yetkinliğini geliştirmeyi verdik. Yani bordroyu sabit yap ama iş hukuku çok karar alınabilecek bir alan. Yani orada siz acaba bu kişinin hem bir teknik bilgi gerekiyor hem de uzmanlık gerekiyor ama her şeyden önce ne gerekiyor? Mesela iş hukukunda çok olmayan bir şey. Hep bu noktadan gol yedik biz geçmişte. İletişim. Mesela çok önemli. İş hukukunda iletişim. Adam geliyor, size bir şeyler söylüyor ve onu bir anlatıyorsunuz. Diyor ki tamam ben anlaştım diyor size. Haklısınız bu şekilde. Ben buna dikkat edin. Bir veriyorsunuz adama savunma mesela. Adam sizin düşmanınız oluyor İK'da mesela. Düşünün. O yüzden iletişim belki iş zenginleştirme değil mi? İş zenginleştirme de sizin bu dikey aslında esneklik dediğiniz.
Evet.
Yani ben bu pozisyondayım. Hem üstümdeki kişinin işini yapabilmeliyim aslında. Hem de aşağıdaki insanın işini yapabilmeliyim diyorsunuz. Bunlar artacak gibi gözüküyor hocam herhalde.
Evet, ama iş demeyelim de görev diyelim. Çünkü iş deyince tamamını alıyor olmayalım.
He.
Yani görevlerin bazılarını alabiliyor olabilmemiz bir anlamda.
Hmm.
Bütün hepsini kapsamasın. <laughs> En azından biraz daha onu sınırlandırmakta fayda var.
Tamam hocam.
Ama iş zenginleştirme tabii ki söz konusu olabilir. Dediğim gibi yine job, bu işin biçimlendirmesi devreye girebilir diye düşünüyorum. Ama hani sizin verdiğiniz örneğe gelirsek de bordrocuya iş hukukuyla ilgili bir şeyler veririz ama nasıl onu kullandığı önemli. Hani nasıl iletişim becerisi eğer yeterli değilse o zaman belki onun için daha arka planda bir görev vermek belki daha hani faydalı olabilir.
Hmm.
Yani bilmiyorum şu anda ama hani aklıma gelen bir durum.
Hmm.
Ama yine de bu da kişinin ne yapmış olduk esasında çoklu görevlere hazırlamış oluyoruz.
diye düşünüyorum.
Yani benim bir de şey geliyor aklıma, yani bir öneri isteyen insanlar da oluyor genelde ama benim mesela kendim için kullandığım nacizane bir şeyi paylaşayım. Mesela benim bütün çalıştığım departmanlardaki hedefim biraz ukalaca anlaşılmasın ama gerçekten onu çalıştım. Neyi mesela? Şimdi değişik bir şey söylemeye çalışmıyorum. Bakın bir toplantıda sormuşlardı bunu bana. Hani en büyük hedefiniz neydi departman olarak diye. Bizim departmanı yok etmek dedim. Yani bizim departmana ihtiyaç kalmayacak noktaya getirmek. Yani bu tabii ilk başta yanlış anlaşılabilir. Yani diyebilirsin ya sizin departman yok olunca ne olacak ama siz departmanınızı size ihtiyaç kalmayacak kadar geliştirmekten bahsediyorum. Yok etmek derken yani öyle bir otomatizasyon, öyle bir veriyle çalışma, öyle bir daha az objektiviteden sapma oranları gibi noktaları koyacaksınız ki ne size hani dışarıdan öznel bir eleştiri gelebilecek ne de siz o departmanda kalan zamanınızı aynı Google'ın yaptığı gibi, önemli bir örnek verdiniz hocam. Yani koskoca Google diyoruz değil mi? Hani %30'unu insanların serbest zaman olarak bırakıyor.
Evet.
Yani ne yaparsan yap. Bakın onu yap dediğimizde de insanlar gidip gerçekten de inovasyon yapıyorlar, yeni proje yapıyorlar. Bunu birazcık bizim anlamamız gerekiyor gibi hocam. Gerçekten peki şeyle ilgili ne dersiniz hocam? Bir ön yargıyla ilgili bir not almışım. İşe alımda yeni düzende değişiklik olacak. Ön yargılar artık belki de makine öğrenmesinde onu belki ben de anlatabilirim nacizane ama bir de çalışan ne olacak diye. Hani buradaki herkes çalışan ya, onu sorsam hocam size. Çalışanlar ne olacak? Çalışan açısından yeni yetkinliği konuştuk. İş, İK departmanı açısından konuştuk. Çalışanlar ne olacak hocam? Ne dersiniz bu yeni dönemde?
Yani çalışanlar ne olacak derken soruyu biraz daha <laughs>
Yani önce şöyle diyeyim. Hani mesela yeni dönemde insanlar çok meslek ön planda bu yeni dönemde. Mesela birine sorduğunuz zaman mesleki yetkinliğini söylüyor. Yeni dönemde birazcık daha uzmanlıklar mı ortaya çıkacak? Ne dersiniz? Meslekler mi ön plana çıkacak? İnsanlar hani söylerken ben doktorum derken falan başka ifadeler mi yapıyorlar?
Evet. Güzel, teşekkür ederim. Hani bu anlamda ben yeni kariyer biçimlerinden hep bahsediliyor.
Hmm,
Bunu da hep böyle bir tipik bir örnekle anlatıyorum. Böyle size güzel. Yani bazıları kendi mesleklerinden gurur duyarlar. İşte burada ben işte doktorum örneği güzel oluyor. Ben doktorum.
hmm,
Sonra da çalıştığı bir hastaneyi söylerler. Hep benim dikkatimi çeker. Hep bu konuda böyle biraz araştırmacı gazetecilik yaparım. Ben sorarım burada. Doktorum, sonra şurada çalışıyorum.
hmm,
Peki biz de ne yaparız? Önce şu firmada çalışıyorum. Ne göre de şunu yapıyorum.
hmm,
İşte bunda bir değişiklik olacak. Biz istiyoruz ki önce ben şuyum, ben bu işi yapıyorum. İşte bu da bize diyor ki esasında sınırsız kariyer. Artık bir şirkete bağlı olmadan,
hmm, hmm.